İlçemizde özellikle zeytin üretimi çok eskiye dayanıyor. Tescilli 1300 yaşın üzerinde bir zeytin ağacımız var. İlçemizde yaklaşık 10 milyonun üzerine 12 milyona yakın zeytin ağacı varlığıyla Türkiye'de zeytin ağacı bakımından en fazla ağaç varlığına sahip ikinci bölgemiz. Üretim noktasında da bu yıl 200 bin ile 220 bin ton arasında ilçemizde zeytin rekoltesi bekleniyor. Ve buradaki beklenen rekolte gerçekten özellikle bu yıl ciddi bir rekolte, ciddi bir üretim rekoru bence ve bu her geçen yılda artacak. Bunun da sebebi daha önceki dönemlerde özellikle ilçe tarım müdürlüğü yaptığım dönemde ilçemizde 1 milyon zeytin fidan dikim kampanyası. Hemen akabinde 2 milyon zeytin fidan dikim kampanyası adı altında iki defa kampanya düzenledik. O dönemde hükümetimizin özellikle vermiş olduğu teşvikler ve desteklerle ilçemizde o dönemde yaklaşık 10 milyona yakın ilçemize zeytin ağacı dikildi. Şimdi o dönemde dikilen ağaçlar artık meyveye durdu. Bundan sonra da o meyveler artacak, ağaçlar büyüdükçe artacak. Dolayısıyla benim kendi görüşüm, ben de kendim de ziraat mühendisiyim. Kendi görüşüm ilçemizde bir 10 yıl sonra, bir 10 yıl sonra Mut ilçesinde 500 bin ton rekolte olur. Dolayısıyla şimdiden ben bütün bu işte uğraşan, bu işte iştigal eden gerek sanayisinden gerek üreticisine kadar bu işe ciddi manada el atılıp bunun sanayisinin de ilçemize ciddi manada geliştirilmesine yönelik ve inovatif, yani sadece salamura zeytin, sele zeytin değil, birçok inovatif hamur zeytininden dilimlenmiş zeytinine kadar bu sektörün de gelişmesi noktasında bence ciddi teknik manada da ciddi ihtiyaç var.